Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda Yonca küp, dört yapraklı küp dediğimiz, yani bu küpün nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Bu böyle farklı, yine güzel bir küp. Ee, dört tane yaprak var her yüzeyde. Şöyle dönüyor. Şöyle göstereyim. Veya böyle dönüyor. Ama bunu bu şekilde döndürürken şu an burayı tutuyorum mesela. Ama böyle döndürürken böyle de döndürebilirsiniz. O zaman orta kısım da dönüyor. Böyle farklı bir mekanizması var. Veya sadece sağla solu tutup şu orta kısmı da döndürebiliriz. Bu da M hamlesi mi oluyordu? Ne oluyordu? Bu da böyle dönüyor. Yine dediğim gibi bu kısmı şöyle üst kısmı döndürebiliriz. Ama nasıldı? Ha, aşağı doğru da döndürebiliriz. Pardon, şunu şöyle. Veya şöyle tutsak şu kısmı da döndürebiliriz. Veya bu kısmı da döndürebiliriz. Alt ve üstü tutarız. Bu kısmı döndürürüz. Yani bu orta katman oluyor aslında. Bu da yine üç katmanlı bir küp sayılır. Ama bayağı güzel. Bu da Moyu'ydu galiba markası. Bayağı parlak, kaliteli. Plastiği de güzel. Döndürüşleri de güzel. Güzel bir küp. Bu küpü nasıl çözeceğiz? Önce bunu bir karıştıralım. Bu, bu küpte merkez parçası yok. Merkez parçası yok. Şöyle göstersem hepsi aynı, fark etmiyor. Merkez parçası yok. Şunlar kenar parçası oluyor. Yani şundan göstereyim. Mesela sarıdan göstereyim diyelim ki. Şöyle tuttuğumuz zaman renk uyumu doğru. Yeşiller de burada. Artıyı yaparken şu küpte merkez parçasının uçlarını yapıyorduk şöyle. Bunda da şunları yapacağız. Şunlar merkez parçasının uçları. Şu ortalara dönenler şunlar yani. Şu kısım artının uçları. Şu yaprak gibi olanlar da köşe parçası. Yani merkez parçası yok ama köşeyle şu kenar parçaları var. Dolayısıyla üç çarpı üç gibi çözülüyor ama tek bir şey var. Şu iki köşe e, Void küpteki gibi ters durabiliyor. Bunun yer değiştirmesi gerekiyor. Onun bir algoritması var. Onu yapacağız eğer gelirse. Gelmezse de aynı Void küpteki algoritmayla çözülebilen bir küp.
Onun dışında pek bir zorluğu yok. Şu iki köşe veya şu iki köşe sarıyı en sona bırakırsanız ters denk gelebiliyor veya bu iki köşe. Şimdi bunu önce bir karıştıralım. Dört yapraklı yonca küp nasıl çözülüyor? Ona bir bakalım. Şöyle rastgele bir karıştıralım. Ama çok hafif ve bayağı kaliteli bir küp. Buna benzer bir tane daha var. Maple Leaf Akçaağaç diye, o da var bende. Onun da çözümünü daha sonra çekeceğim. O farklı ama bundan. Bu üç çarpı üç ailesine giriyor. O farklı. Ama görüntüsü buna çok benziyor. Şöyle ortaları tutarak veya tutmayarak tamamen bir karıştıralım. Mesela diyelim ki karıştırdık. Bu kadar yeterlidir herhalde. Karıştırınca böyle güzel bir şekil çıkıyor ortaya. Bunu nasıl çözeceğiz? Bunu çözmeye başlarken merkez parçası yok. Bunu zaten biliyoruz artık. Ama varmış gibi yapalım. Mesela şurayı merkez kabul edelim. Çünkü burada bir beyaz var. Beyaz yeşil. Beyaz yeşilin karşısında beyaz mavi gelecek. Tabi her zaman için renk uyumunu bilmekte fayda var. Ve küpün renk uyumu düzgün olsa daha iyi olur. Yani düzgün olması gerekli, daha doğrusu. Daha iyi olur değil, olması gerekli. Şimdi beyaz yeşil. Beyaz yeşilin karşısında, yani şuraya beyaz maviyi getirmeye çalışıyorum. Şunu getireceğim. Şöyle kenara alıp ortayı aşağı indirip klasik hareket. Ortayı yukarı kaldırdık, yaptık. Beyaz mavi, beyaz yeşil karşılıklı. Beyaz yeşilin artıyı yapmaya çalışıyoruz şu anda. Beyaz yeşilin sağında her zaman için beyaz kırmızı olur. Nerede? Beyaz kırmızı burada. Şöyle bir kenara alıp beyaz yeşilin sağına beyaz kırmızıyı getirelim. Getirdik. Beyaz kırmızının karşısında da beyaz turuncu olmalı. O da burada. Beyaz turuncuyu buraya kaldıracağız. Şöyle kenara alırız. Ortayı aşağı indiririz. Sağa çekip tekrar ortayı yukarı kaldırırız. Böylece artıyı yapmış olduk. Kırmızının karşısında turuncu, yeşilin karşısında mavi ve yeşilin sağında kırmızı. Artıyı yaptık. Şimdi köşe parçalarını yapacağız. Mesela bakalım. Şurada bir beyaz, mavi, kırmızı köşe var. Şu yaprakların olduğu parça köşe parçası oluyor. Bunu gelmesi gereken yere çekelim.
Burası mavi, burası kırmızı olduğuna göre üstü zaten beyaz. Bu, bu köşenin bu köşeye gelmesi lazım. Şöyle bir kenara alıp ortayı tutuyorum tabi burası dönmesin diye. Aşağı indirip sağa çekip yukarı kaldırıyoruz. Köşe parçasını yerine getirmiş oluyoruz. Diğer bir köşeye bakalım. Mesela burada beyaz, turuncu, yeşil var. Şu yaprakların olduğu köşe. Bunu gelmesi gereken yere çekelim. Bu köşeye gelecek çünkü yeşil burada, turuncu burada, beyaz üstte. Şöyle aşağıya indirip sola, ondan sonra yukarı. Böylece bu da doğru köşeye gelmiş oluyor. Diğer bir parçaya bakalım. Şurada bir beyaz ne var? Beyaz, mavi, turuncu var. Beyaz, mavi, turuncu da buraya gelecek. Çünkü mavi burası, turuncu burası, beyaz burası. Bunu aşağı sol yukarı sağ yaptıralım. Bu direkt yukarı çıksın. Döndürürken tabii şu kısmı tutuyoruz ki bunlar dönmesin. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ ve aşağı sol, yukarı sağ. Zaten düzeldi. Böylece ilk katmanı bitirmiş oluyoruz. Beyazları yaptık ve şu köşe parçaları, kenar parçalarını yaptık. Düzgün bir şekilde eşleşmiş oldu. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Yani şu parçaların yerleşmesi. Şu parçaları yerleştireceğiz. Bunları yerleştirirken üç çarpı üçten bildiğimiz basit metottaki algoritmayı yapıyoruz. Mesela yeşil. Yeşili buraya bir eşledik ilk önce düzgün bir şekilde. Yeşil turuncu. Yeşil turuncu sağa mı gelmeli, sola mı gelmeli bakıyoruz. E burada kırmızı var, buraya değil. Burada turuncu var, buraya gelmeli. Şu yeşil turuncuyu buraya getirmek için yaptığımız bir algoritma var, onu yapıyoruz. Alt sağ, sol aşağı. Alt sola, sol yukarı. Alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. Böylece bu da doğru yerine gelmiş olur. Burada bir yeşil kırmızı var. Şimdi bu yeşil kırmızıyı sağa çekelim. Demin yaptığımız algoritmanın tam tersini yapıyoruz şu anda. Alt sola, sağ aşağı. Alt sağ, sağ yukarı. Alt sağ, ön sağ, alt sola ve ön sola. Bunu da yapınca bu da yerine gelir. Bakalım. Şurada bir kırmızı mavi var. Kırmızı mavi parçanın önce bir yerini bulalım. Şuraya gelmesi lazım. Çünkü bu kırmızı mavi parça buraya gelmeli. Mavi burada, kırmızı burada. Bunu yine bu şekilde tutup bu parçayı şuraya yerleştirme algoritmasını yapıyoruz. Alt sola, sağ aşağı. Alt sağ, sağ yukarı. Alt sağ, Ön sağ, alt sola ve ön sola. Bu da yerine geldi. Bakalım başka. Şurada bir turuncu mavi parça var. Şu turuncu mavi parçanın buraya gelmesi lazım. Mavi burası, turuncu burası. Bu parçayı böyle tutuyoruz. Tam turuncunun ortasında. Sola yerleştirme algoritmasını yapıyoruz. Alt sağ, sol aşağı, alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ ve ön sağ. Bunu da yaptık. Başka bakıyoruz. Başka da yok zaten. İkinci katmanı da yaptık. Böylece ilk katmanı ve ikinci katmanı yapmış oluyoruz. Şimdi küpü zaten bitmiş. Şu şekilde görüyorsunuz. İlk katman. Küpü ters çeviriyoruz ve üst katmanda sarıdan artı yapmaya çalışıyoruz. Bakalım artıyı yapabilir miyiz? Artının zaten iki ucu şu anda olmuş. Biri karşıya bakıyor, biri sola bakıyor. O zaman küpü böyle tutuyorduk. Şuradan yapmaya başlıyorduk algoritmayı. Ön sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola. Böylece yatay oluyordu artı. Bu şekilde şu artının uçları. Aynı yerden bir daha yapıyorduk. Ön sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola. Böylece artıyı yapmış oluyorduk. Şimdi artıyı yaptık. Artının uçları düzgün eşleşmiş mi ona bakalım. Şöyle bir tur çevirelim. Turuncu düzgün eşleşmiş. Mavi de düzgün eşleşmiş. Ama yeşil yanlış. Burada kırmızı olmalı. Kırmızı da yanlış. Burada yeşil olmalı. Yani şu kırmızıyla şu yeşil parçanın yer değiştirmesi gerek. O zaman küpü böyle tutuyorduk. Yapacağımız algoritma şu ikisini yer değiştiriyordu. Şu ikisini. Bu parça buraya geliyor. Bu parça buraya geliyor. Buradan yapıyorduk. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ ve sağ aşağı. Tekrar düzeltiyoruz. Böylece yeşil buraya geliyor, kırmızı da buraya geliyor. Yani düzeliyor. Şu an artı tamam. Nerede? Artı tamam. Artının uçları da düzgün eşleşmiş. Şimdi köşe parçalarına bakıyoruz. Köşelerden doğru yerde olan var mı? Ona bakıyoruz. Mesela şu köşe parçasına bakalım. Sarı, yeşil, kırmızı. Bu doğru yerde değil. Çünkü burası yeşil, burası turuncu, burası sarı. Bu köşe doğru yerde değil.
Bu köşeye bakalım. Sarı, mavi, kırmızı. Bu da yanlış yerde. Turuncu burası, mavi burası. Bu da yanlış yerde. Şu köşe parçasına bakalım. Turuncu, mavi, sarı. Bu da yanlış yerde. Şu köşe parçasına bakalım. Sarı, turuncu, yeşil. Bu da yanlış yerde. Hepsi yanlış yerde. O zaman rastgele bir yerden tutup şu algoritmayı yapıyoruz. Üst sağ, sağ yukarı. Üst sola, sol yukarı. Üst sağ, sağ aşağı. Üst sola, sol aşağı. Şimdi bir tanesi doğru yere gelmiş olması lazım. Ya da hepsi. Bakalım bir tanesi doğru yere geldi. Mesela şu sarı, mavi, kırmızı köşe parçası doğru yere geldi. Mavi burası, kırmızı burası, sarı burası olduğuna göre bu doğru yerde. Bu yanlış yerde. Bu da yanlış yerde. Ve bu da yanlış yerde. Doğru yerde olan köşe parçasını burada tutuyoruz. Yani sağda ve bize yakın tarafta. Şurada, önde. Buradan aynı algoritma yapıyoruz. Üst sağ, sağ yukarı. Üst sola, sol yukarı. Üst sağ, sağ aşağı. Üst sola, sol aşağı. Şimdi bakıyoruz. Bu köşe zaten doğru yerdeydi. Bu köşe de doğru yere geldi. Bu da doğru yere geldi. Ve bu da doğru yere geldi. Hepsi doğru yere geldi. Yani pariti gelmedi şu anda. Bir aşağı sol yukarı sağ yaparak şu sarıları yukarı baktıracağız. Şunları ve şu sarıyı. Böylece küpü tamamen çözmüş olacağız. Küpü böyle tutuyoruz. Aşağı sol. Şurayı tutuyoruz ki bozulmasın. Yukarı sağ. Aşağı sol. Yukarı sağ. Aşağı sol. Yukarı sağ. Aşağı sol. Yukarı sağ. Düzeldi. Bir tur çeviriyoruz. Burası zaten düzgündü. Bir tur daha çeviriyoruz. Şu sarıya aşağı sol yukarı sağ yaptıracağız. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Yaptırdık. Bir tur daha çeviriyoruz. Şu sarıya aşağı sol yukarı sağ yaptıracağız ki sarı yukarı baksın. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ ve aşağı sol yukarı sağ. Üstü de bir tur çeviriyoruz. Yani iki tur, üç tur. Böylece küpün tamamını çözmüş oluyoruz. üç çarpı üçün basit metoduyla rahatlıkla çözülebilen bir küp. Ama iki köşe paritesi gelseydi o zaman ne yapacaktık? Ben onu bir göstereyim aslında.
Çünkü Void Cube'deki parity var. O algoritmayı bilmeden küpü çözmek çok zor. Ya karıştırıp yeniden deneyeceksiniz ya da o algoritmayı bileceksiniz. Şimdi onu e, nasıl tutalım küpü? Şöyle tutalım. Bunu bir deneyelim. Sağa, sol aşağı, sağ aşağı, arka sola, üst ikiye sağ, alt sola, ön sağa, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, sağ aşağı, alt sola, ön sola ve sağ aşağı. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst iki sağ. Şu an ne yapmaya çalışıyorum derseniz arkadaşlar, pariteyi yapmaya çalışıyorum. Yani parite algoritmasını yapıp parite gelirse nasıl oluyor onu göstermeye çalışıyorum. Köşelere bir bakalım. Doğru yerde olan bir köşe var mı? Galiba yok. Hı, sarı, turuncu, yeşil doğru yerde. Heh, şöyleyse eğer, mesela onları da düzeltelim daha kolay anlaşılsın. Sarıları yukarı alalım. Sarıyı aldık. Şu sarıyı da bir doğru yere alalım. Heh, böyleyse ne yapacağız? Diyelim ki tamamını çözdük. Ama iki köşe ters denk geldi. Mesela şu köşe doğru yerde. Bu köşe de doğru yerde. Şu e, sarı, turuncu, mavi köşe, sarı, turuncu, mavi köşe parçası buraya gelmeli. Sarı, kırmızı, yeşil köşe parçası buraya gelmeli. O zaman ne yapacağız? Bu iki bozuk köşenin yan yana olması lazım. Böyle çapraz değil. O zaman ilk önce şu hareketi bir yapacağız. Şu köşe doğru yerde. Bunu sağda bizde tutalım. Şu yapacağımız algoritmayla bu iki bozuk köşe yan yana gelecek. İki yapılı köşe yan yana gelecek. Üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı. Yaptık.
Ne oldu? Heh, şu sarıları da bir düzeltelim. Daha kolay anlaşılsın durum. Yani bozuk taraf, bozuk kısma getirmeye denk getirmeye çalışıyorum. Bozuk algoritmaya denk getirmeye çalışıyorum. Diyelim ki yaptık şöyle. Böyle oldu. Nasıl oldu? Sanki her tarafı çözülmüş gibi ama şu iki köşe çözülmemiş. Sarı, turuncu, yeşil buraya gelmesi lazım. Sarı, turuncu, mavi buraya gelmesi lazım. Yani şu iki köşenin yer değiştirmesi lazım. Eğer iki bozuk köşe varsa bu ikisini böyle yan yana getireceğiz. Çapraz durmaması gerekiyor. Yan yana durması gerekiyor. İki bozuk köşe yan yana, iki yapılı köşe yan yana. Böyle tutarsak küpü, yani şöyle tutarsak algoritmayı bu şekilde yapıyoruz. Void küpte de aynı durum var. İki bozuk köşe bize bakıyor. Böyle tutup şu algoritmayı yapıyoruz. Ön sağ, sol aşağı, sağ aşağı, arka sola, üst iki kez sağ, alt sola,
Don't touch that dial because you are locked onto D J Tarkan.
ön sağ, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, sağ aşağı, alt sola, ön sola ve sağ aşağı. Bunu yaptığımız zaman küpün yönü değişmiş oluyor. Sarı üste bakıyordu. Sarı şimdi sola baktı. Düzeltiyoruz. Tabi bozulmuş oluyor üst taraf. Üst tarafı düzeltiyoruz. Nasıl düzeltiyoruz? Artının uçlarını ilk önce bir düzeltiyoruz. Mesela yeşil artının ucu doğru yerde. Mavi de doğru yerde. Ama şu turuncuyla şu kırmızının yer değiştirmesi lazım. O zaman küpü böyle tutuyoruz. Bir yapılı sağda, bir yapılı solda duruyor. Şu algoritma yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ ve sağ aşağı. Düzeltiyoruz. Böylece artının iki ucu biri bize bakır, bakar şekilde, biri sola bakar şekilde denk geliyor. Yine ikisi bozuk. Bu sefer küpü böyle tutuyoruz. Biri bize bakıyor artının ucu. Bir de buraya bakıyor. Bu yeşille kırmızının yer değiştirmesi gerekiyor. Yine sağdan aynı algoritma yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, Üst iki kez sağ ve sağ aşağı. Böylece artının uçlarını düzeltmiş oluyoruz. Şimdi köşe parçalarını düzelteceğiz. Bakalım doğru yerde olan bir yer var mı parça? Şu doğru yerde sarı, turuncu, mavi köşe doğru yerde. Bu köşeyi burada tutuyoruz. Bize yakın ve sağda. Buradan köşe algoritmasını yapıyoruz. Üst sağ, sağ yukarı. Üst sola, sol yukarı. Üst sağ, sağ aşağı. Üst sola, sol aşağı. Olmadı. Her köşe doğru yere gelmedi. Bir daha yapıyoruz. Üst sağ, sağ yukarı. Üst sola, sol yukarı. Üst sağ, sağ aşağı. Üst sola, sol aşağı. Şimdi her köşe doğru yere geldi. Hatta şunların yönü de doğru oldu. Şunun yönü farklı, bunun yönü farklı ama yerleri doğru. Şimdi küpü böyle tutuyoruz. Aşağı sol yukarı sağ yaparak bunun yönünü ve bunun yönünü düzeltiyoruz. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Bunu düzelttik. Bir tur çeviriyoruz ve bu kısmı düzeltiyoruz. Yine aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ ve aşağı sol, yukarı sağ. Üst kısmı da düzeltiyoruz. Böylece küpün tamamını çözmüş oluyoruz. Yani Void küpteki o iki köşe ters e, denk gelirse yaptığımız algoritmayı buna uygulayarak bunu da rahatlıkla çözebiliyoruz. Biraz uzun ama not alırsınız veya ezberlerseniz daha kolay olur. Ya da pariti gelirse bozup tekrar yaparsınız. yüzde elli ihtimalle gelir veya gelmez. Ama yonca küp dediğimiz Moyu marka galiba bu. Küp bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Güzel bir küp. Farklı bir görüntüsü var. Yani böyle. Yine koleksiyonluk değişik güzel bir parça. Bunu da koleksiyonunuza eklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu küp de böyle çözülüyor. Umarım yardımcı olmuşumdur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.